Aşağıda bazı organel ve yapı ile günlük hayattan örnekler verilmiştir. Görselde verilen örnekler ile hücredeki yapı ve organeller arasında bağ kuran öğrenciler aşağıdaki eşleştirmeleri yapmışlardır. Hangi öğrencinin yaptığı eşleştirme yanlıştır? Evet, Murat'a bakalım. Golgi cisimciği. Şimdi Golgi cisimciğin görevi proteinleri ve diğer molekülleri işlemek, paketlemek ve hücre içi dışına aktarmak diyebiliriz. Yani paketleme ve ambalaj Golgi cisimciği için doğru. Ribozom protein sentezi yapar. Yani protein üretimi yapar. O nedenle burada üretim tesisi olarak daha uygun olacaktır diyebiliriz. Yanlış. Cevabımız A şıkkı olacak. Murat yanlış eşleme yapmış. Diğerlerini kontrol edelim. Evet, mitokondriye baktığımız zaman mitokondri hücre için enerji üretir, ATP üretimi yapar. Burada da elektrik santrali için doğru diyebiliriz benzetmesine. Paketleme ve ambalaj Golgi cisimciği için söylemiştik. Fulya'nın doğru. Sedat, sentrozom için baktığımızda sentrozomun görevi neydi? Sentrozom hücre bölünmesinde iğ ipliklerini oluşturur. Yani kromozomların doğru şekilde dağılmasını sağlar diyebiliriz. Burada hamur bölme makinesi iğ ipliklerini oluşturduğu için bu şekilde benzetme yapılabilir aslında. Evet, daha uygun gelecektir. Doğru. Kofula baktığımız zaman yine kofulun görevi hücrede besin, su, atık maddeler ya da diğer depolamaları yapar gibi diyebiliriz. Yani geçici atık depolama alanı olarak benzetmemiz doğru. Yani Sedat eşlemelerini doğru yapmış. Sema'ya geldiğimizde endoplazmik retikulümde protein ve yağ sentezi ile taşıma işlerini yapacaktır. Bu nedenle taşımacılık uygun olur eşlemede. Evet, ribozom üretim tesisi olarak söylememiz daha uygun olacaktır. Çünkü protein sentezi yapar demiştik. Evet, cevabımız A.